Bir e, velut bir durum söz konusu değildir. E, yani işte o Mevlana'nın dediği gibi e, şimdi yeni şeyler söylemek lazım diyor ya. Heh, aynen yeni şeyler söylemek lazım.
Cancağızım.
Buradaki yeni şeyler söylemek derken hakikati yeniden mi tanzim düzenliyoruz? Böyle bir şey değildir. Yeni şey, şeyler söylemek lazım derken sürekli kısır döngü içerisinde sürekli aynı e, tekrarı efendim e, insanlara sunmak değil. O hakikati daha bir günümüzün idrakine ve anlayışına sunacak bir şekilde söylemek, ben bunu anlıyorum. Bu şekilde anlıyorum.
Eyvallah. Yalnız işte o zaman ben şu kısmı anlayamadım.
Evet.
Ee, şiirin hakiki olmadığıyla ilgili olan kısım. Yani hakiki, hakikat söylemediğiyle ilgili bir şey mi söyledin yoksa ben mi yanlış anladım?
Ben şiiri tabii ben şiiri hakik, hakikat sözü olarak değerlendirmiyorum. Hakikat,
Ama mesela Mesnevi'nin mesela yaz, şiir şeklinde e, neşrediliyor olması, e, Yunus Emre'nin aynı şekilde e, bir bize hakikati gösteren, hakikat söyleyen bir e, ağız olduğunu, şair olduğunu, bilgi olduğunu, derviş olduğunu e, düşünmüyor muyuz?
şunu söyleyeyim, yani e, Mesnevi de efendim e, Yunus Emre de asıl menba dediğimiz mutlak hakikatten esinlenendir.
Tamam.
Yani mutlak hakikat. Hakikat esintileri taşıyabilirler.
Hı.
Ama şiir, şiir olma, olmaklığı itibariyle efendim zanni bir sözdür.
Anladım. Anladım. E, ama
Yani ger derse fuzuli güzellerde vefa var, aldanma ki şair sözü elbette yalandır.
ya, yalandır. Tamam.
Derken buradaki yalan biliyorsunuz ki aynı zamanda zannilik de ifade eden bir şeydir. Buradaki yalan yani bildiğimiz o kaba anlamıyla bir yalan olayı değildir. İşte metaforlar yapıyoruz mesela. Bu bir yalandır aslında, metaforik şeyler. Bu abartılar, mübalağalar, işte mecazlar, istiareler vesaireler. Bunlar içerisinde bir şey de vardı. İçinizde olup biten şeyle dışınızda cereyan eden şeyler birbirini tutmayabilir. Yani dışınızda çok sükunetli bir hayat vardır, içiniz gümbür gümbürdür ve siz içinizi yansıtıyorsunuzdur. Dışarıdaki insan bu ne demek istiyor der, yalan söylüyor der. Yani işte içim cehennem, işte kaynar kazan diyorsunuz. Yani nerede hani ol, olabilir. Bu açıdan yani e, bu kelimeleri çok iyi değerlendirmek lazım. İşte yalan kelimesinin dünle bugün arasındaki e, anlam aşırmasını da çok iyi ifade etmek lazım.
Hı hı.
İşte yalan dünya derken buradaki yalanın e, işte e, ifade ettiği anlamla işte sen yalancısın derken ki anlam arasında çok e, elbette ki fark var.
Hı hı. Büyük bir fark var. E, o zaman metafor alanını biraz daha genişletecek olursak, e, sükutu bozan her şey yalandır. Bu noktadan bakarsak. Yani sükutu bozandan kastım, e, şimdi e, şöyle bir şey var. E, Geçenlerde bir mülakatta şöyle bir şey söyledim ben. E, şiir hiç yazılmasa da olurdu. E, şiirin yazılmasını, e, yazılması gerektiğini düşünenler e, henüz e, hiç Kur'an okumayanlardır dedim mesela. Şimdi şöyle bir şey var. E, mutlak hakikat e, mesela inanan insanlar için kutsal kitaplarla gelmiş.
Evet.
Ama bir de inanmayan insanlar var mesela. E, ha inanmayan doğru diyorsun.
İnanmayan insan yoktur ama olsun.
Doğru diyorsun abi.
Olsun yani. Yani bir kere ne olsun.
İnan, inanmadığını zanneden insanlar var.
Ha, evet.
Öyle diyelim. Ee, onlar için de mesela kutsal kitaplar olmadığı için hakikat taşıyıcılığı yapan şairler vardır. E, romancılar vardır. Yani aynı menbaadan, e, aynı vicdandan, adaletten, merhametten, güzellikten sürekli olarak dem vuran ve onlardan istifade etmeye yarayan şeyler vardır.
Evet.
E, bu şair sözünün yalan olması meselesi sanki sükutu bozan her şeyin yalan olması meselesi gibi. Sanki dünyanın başından beri yalan olması meselesi gibi.
Ee, güzel şeyler söylüyorsunuz öncelikle. Onu ifade edeyim.
<laughs> Eyvallah abi, teşekkür ederim.
Ee, şu var.
<laughs>
Ben Deneme Yanılma kitabında ilk satırında e, şöyle başlıyorum. Asıl olan yazmamaktır.
Eyvallah abi.
Asıl olan yazmamaktır. Asıl olan konuşmamaktır. Peki asıl nedir? Sessizliktir. Yani biz sessizliğin tülünü bazen aralayarak, bazen yırtarak bir şeyler fırlatıyoruz hayata.
Nefsani bir tavır mı bu?
Ben, tabii ki. Yani işler yolundaysa konuşmaya ne gerek var? İşler yolunda gitmediği zaman konuşmak vardır.
Hı hı.
Ben şunu düşünüyorum ki, ki deneme yanılmada da uzun uzun onu anlatmaya çalıştım. Eski bir kitaptır. Ee, Adem aleyhisselam ve eşi Havva annemiz cennetteyken konuşmuyorlardı. Yani bahçe diyoruz ona biz. Bahçedeyken konuşmuyorlardı. Çünkü işler yolundaydı. Ama ne zaman ki tebelleş oldu ona, Kitab-ı Mukaddes'e göre yılan, Kur'an-ı Kerim'e göre şeytan, tebelleş oldu. Ondan sonra konuşma başladı. Çünkü işler yolunda gitmedi.
Eyvah.
Ve hikaye başladı. Biliyorsunuz yaratılış hikayesidir. Dünyanın en eski hikayesi yaratılış hikayesidir. Tekvin, yaratılış demektir Tevrat'ta biliyorsunuz.
Evet.
Bundan bahseder. Kur'an-ı Kerim'de yer yer ayetlerde bundan bahseder. Ee, yani evet.
Şeyde Yuhanna'da da e, önce söz vardı ve söz Allah'ın yanındaydı diye başlar Yuhanna İncil'de.
Tabii yani e,
Yani sadece Allah'ın yanındaydı. Önce söz vardı ve o Allah'ın yanındaydı diyor. Yani sanki söz sadece ona aitti.
tabii e, Allah'a aittir aslında kelamın sahibi.
Hep, hı hı.
Kelamın sahibi Allah'tır haddi zatında. Ee, sessizliktir. Çünkü e, şöyle bir şey, e, Kur'an'da da yer aldığı şekliyle e, Allah Adem'e kelimeleri e, vermeden Adem kelimesizdi. Sessizdi.
Kelimeleri niçin verdi? Çünkü işler yolunda gitmeyebilir. Dünya işlerin yolunda gitmediği bir yerdir. Ve e, bir prototip, yani bahçe aslında mesela şimdi şeyde anlatılan, e, Kitab-ı Mukaddes'te ve Kur'an-ı Kerim'de anlatılan cennet denilen yer bahçedir. Bir prototiptir. Yani bildiğimiz cennet değildir.
Evet.
Çünkü bildiğimiz cennette yasak olmaz. Yani bu bahçedeki bütün ağaçlardan yiyebilirsiniz, şu ağaca yaklaşmayınız. E, yasağın olduğu yer cennet mi olur ki? Hayır, bir şey anlatmaya çalışıyor. Bir anlatımdır, bir anlatım tarzı vardır burada. Yani bize yasağı, Allah bize yasağı anlatmaya çalışıyor. Yasak nedir? Yani memnu meyve dediğimiz şeyi bunu anlatmaya çalışıyor. Ve e, Adem ile Havva yasak ağaçtan yedikten sonra iki şeye sahip oluyorlar. Daha önce sahip olmadıkları iki şeye sahip oluyorlar. Bir, çıplaktılar, elbise ihtiyacı. Çıplaktılar, zihinsel anlamda kelime ihtiyacı. Çünkü kelimeler anlamın elbiseleridir.
Eyvallah abi.
Ve ondan sonra işte diyaloglar başlıyor. Neden yedin diyalogları başlıyor. Ee, şiir e, sonrası zamanlara ait olan bir şeydir. Ama şiire kadarki e, süreçte hiçbir şey yoktu. İşler yolundadır. Yasak ağaçtan yenilmiştir. O ağaç bildiğimiz elma ağacı, armut ağacı falan da değildir. O ağaç tamamen insanın, Adem'in yasaklara karşı zafiyetini ifade eden bir simgedir. Tamamen böyledir. Onun için herhangi bir ağaç diye de geçmez. Kur'an-ı Kerim'de memnu meyve olarak bilinir. Ve e, çıplaklık normal karşılanıyor. Fakat bir günaha bulaşıp bir yasağı ihlal etmekle birlikte hicap duygusu, pişmanlık duygusu, utanma duygusu e,